Arkadaşlar merhaba. Güzel bir günde, güzel bir sohbetle yine sizlerle birlikteyiz. Diyeceğiz ki bir kadının canını acıtmak. Evet, bir kadının canını acıtmak. Bir kadının canını acıtmak, onun ağlamasına sebep olmaktan başka bir şey olamaz diye sohbetime başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü, çünkü döktüğü her gözyaşının hesabından sorumluyuz. Seven kadının geçmişini temcit pilavı gibi sürekli gündeme getirmeyin. Onu olduğu gibi kabullenmelisiniz. Yanındayken başka bir kadını övme her daim inciniyor çünkü. Hayatındaki kadını eski sevgililerinle, geçmişindekilerle kıyaslama asla. Ama kadının da geçmişini sorgulama. Çünkü sana yapılacak en kötü şeyin kapısını çalarsın o zaman. Beyler, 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 size olan güvenini kaybettirmek ki bu kendinize de yapacağınız en kötü şeydir. Doğuştan gelen pırıltısını yok etmeyin kadının. Zaaflarını bildiğiniz kadınlara çok kötü şeyler yapabilirsiniz. Bedeli ağır olur genelde. Unutmayın, kadın unutmaz. Aldatmak, küfür etmek, şiddet uygulamak, gururunu kırmak, tehdit etmek, tecavüzü, tecavüz etmek acıtabilir mi diyorum. İnsan kategorisine bile, insan kategorisinde bile değer görmeyen kadınları düşünün. Şiddeti, tecavüzü gören kadınları. Bir kadının özünden çalmak, ondan dolduramayacağı, hayata daha negatif bakmak suretiyle başlayacağı şeyler koparmak, bunlar acıtabilir mi sizce kadının canını? Kadın ya da erkek değil, insana yapılacak en kötü şey onun ruhunu tamir edilemeyecek derecede yaralamaktır. İnsanların hassasiyetleriyle, yaralarıyla, geçmişiyle, onuruyla bile bile oynamak kadının canını, insanın canını acıtır. Yaşar Kemal'in, Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'inde yazdığı gibi insanlarla oynamamalı. Bir yerleri var, bir ince yerleri, işte oraya değmemeli. Kadınları üzmeyin beyler. Sebebi ne olursa olsun, sebebi ne olursa olsun bir kadının canını acıtabileceğiniz en kötü şey ne terk etmek, ne hayal kırıklığı yaşatmak, ne de bir şeylere olan inancını yitirmek vesaire diyelim. Bence ona yapılacak en kötü şey var olmasının hiçbir fark yaratmayacağı. Onu sevimsiz, soğukluğu, ona sevimsiz, soğuk kadın e, olduğunu hissettirmeyin. Yani diyorum ki ben, bir kadının canını acıtmak onu umursamamaktır. Ve son bir cümleyle de bitirmek istiyorum bu kısa sohbetimizi. Kanadı kırık bir kuş bulmuşum. Diğer kanadında kırıp sokağın ortasında bırakmışım. Sevgiler diliyorum.